Merhabalar dostlar, arkadaşlar sermaye piyasası kurulu bülteni yayınlandı. on üç Haziran iki bin yirmi dört akşamında iki tane halka arzımız var. Hemen bakalım ne kadar almak gerekiyor. Kabaca arkadaşlar daha onaylı izahname gelmedi ama. Şimdi Seymenler Kardeşler Gıda Üretim ve Ambalaj Sanayi mevcut sermayesi yüz kırk dört milyona yüz yetmiş dokuz milyona çıkarmaya çalışıyor. otuz beş milyon yüzden arkadaşlar halka arz edecek otuz beş milyon lot. yirmi dört milyon da arkadaşlar ortak satışla beraber elli dokuz milyon lot. Bu da bir lotun otuz lira olduğunu düşünürsek arkadaşlar kabaca bin yedi yüz yetmiş lira gibi bir rakam yapıyor. Onu söyleyelim. Birincisi bu e, ve bir milyon kişi katılacaksa arkadaşlar bakın eğer ki yani normalde hani en son yanlış hatırlamıyorsam bin altı yüz ve bin üç yüz kişi katılmıştı. E, ki sonra halka arzlar göçmüştü. E, burada arkadaşlar bir milyon kişiye göre hesap edebilecek olursak bin yedi yüz yetmiş lira, her elli dokuz lot düşürersek kişi başına arkadaşlar elli dokuz milyon lot adedin elli dokuz adet düşünceni düşürsek bir kişi başına o da bir milyon yedi yüz yetmiş bin. Efor Çay Sanayi'ye baktığımız zaman arkadaşlar burada da üç yüz milyonluk sermayesini üç yüz altmış üç milyona çıkaracak. Bu yüzden altmış üç milyon bir bedelli sermaye arttırım dediğimiz halka arz kısmı var. Bir de yirmi yedi milyon da ortak satışı, bu da arkadaşlar doksan milyon lot satışa konu olacak. Ki bunun hepsini tekrar söylüyorum. Hepsinin bireysele gideceğini düşünürsek ki kurumsal da vardır. Bunların içerisinde onu özellikle söyleyeyim. Yukarıda da aynı şekilde. Ama biz şu anda onaylı izahname gelmesini hepsinin bireysele eşit olacağını düşündüğüm için söyleyelim. doksan milyon lot bir kişi katılırsa doksan lot yapar arkadaşlar. Bu da baktığımız zaman da bir milyon iki yüz, bir milyon üç yüz gibi bir rakam yapıyor. Kabaca arkadaşlar iki hisseye toplamda üç bin liralık bir bütçe ayırmamız yeterli gibi gözüküyor. Hepsinin küçük yatırımcıya halka arz olacağını düşünürsek arkadaşlar. Şunu unutmamak gerekiyor ki son halka arzda da arkadaşlar durumlar çok da iyi, iç açıcı değil. Dikkatli olmanızda fayda var. Artık o balım gülüm gün dönemleri bitti gibi gözüküyor şu anda gördüğümüz kadarıyla. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.